Azap kim o? Salo yapma öyle. Rahat durun. Zaten birazdan kaldıracağım onu. Bak bak bak. Neler yapıyor bak. Sultan. Arkadaşlar Sultan'ın ayağını şey yapmıştınız. Şimdi onun ilaçlarını ben yapıyorum. O düzelmeye başladı yavaş yavaş. Biraz kötüydü o durum. Ondan dolayı da biraz gecikme oluyor. İnşallah Duman ve Karabaş geziyor. Şimdi bunun şeyi yarın öbür gün bir aralarında bir şey çıkabilir arkadaşlar. Öyle bir durum ki şimdi şu aralar dikkat etmeye başladım. Ee, beraber de gezmiyorlar. Yani aralarında bir şey var. Çok fazla yan yana dikkat etmişsinizdir belki, fazla gelmiyorlar bu aralar. Yaman ve çünkü normalde Zalım Yaman'ın yanındayken e, küçük bir yavruydu. Yaman'la çok oynuyordu, çok vakit geçiriyordu. E, bu tarz değişiklikler, değişiklikler olmaya başladı arkadaşlar. Yavrular zaten inanılmaz yaramazlar. Şimdi ben bu şeyi kaldırayım arkadaşlar buradan. Ya dediğim gibi şey olmasın. Zaten toplamam lazım burada. Azap da o yüzden oraya bağladım Azap'ı. Normalde Azap bunun şeyi e, sahibim, sahibi benim diyor. Bugün sabah Aslan'a bile burada hırladı. Aslan yaklaşamadı mesela. O yüzden onu katlayıp yerine koyalım en azından. Ortalık şey olmasın. Kim lan o? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.